Selam arkadaşlar. Bugün Wet n Wild ürünlerini inceleyeceğiz. Yani şunlar var. Hemen göstereyim. Bunlarla da bir tane konsept makyaj uygulayacağım. Merak etmeyin. O da gelecek. Bu arada kötü görünüyor şu anda ürünler. Çünkü arkadaşlar bantları öyle bir bant yapmışlar ki yani çıkartana kadar açıkçası çatladım. Onu söyleyebilirim ve şu anda aldığım ürünler ziyan olmuş durumda. Ben böyle bir görünüm istemiyorum yani. Şimdi ben alkolle buradan geçsem yazısı silinecek vesaire. Hoş bir görüntü olmayacak. Bunu yapacağım ama onun öncesinde sizinle şöyle bir ürünleri incelemek istedim. Ürünler bunlar arkadaşlar. Wet n Wild ürünlerini inceleyeceğiz. İndirimde yakalayıp alabilirsiniz. Yani makyaja yeni başlayanlar için de güzel bir alternatif olacaktır. Onu söyleyebilirim. Evet, başlayalım. Öncelikle fondöteni ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Wet n Wild Pro Photo Focus Matte bir fondötenmiş. Soft beige rengini aldım ben. Bana uygun olacağını düşünüyorum. Tabii birazcık aslında koyu ama ben biraz koyulaştım, o yüzden aldım arkadaşlar. Böyle güzel bir dizaynı var aslında şişesinin. Şöyle bir baktığımızda bir de ne görelim? Burada kürek var arkadaşlar. Bu kürek içine sanki bir tık zor mu giriyor desem? Yok, çok da zor girmiyor. Kürek olması çok hoşuma gitti. Normalde bunu sevmezler. Ben çok severim. Neden? Çünkü elimin üstüne alıp böyle rahatlıkla koyabilirim. Evet arkadaşlar, görünümü bu şekilde. Bence fena değil. Hani saten bir görünümü var aslında mattan ziyade. Ben sevdim ama bilmiyorum performansı nasıl olur. İlk intiba hoş. Özellikle küreğini sevdim. Kürekli olması güzel. Ben kürekli fondöten severim. Bir de 90'larda hep böyleydi zaten. <laughs> O yüzden ayrıca bir hoşuma gitti. Nostaljik geldi arkadaşlar fondöten. Fondöteni aldık. Bunu sona bırakalım. Şöyle bronzerına bakalım. Bronzer bu şekilde. Coloricon bronzer. 11 grammış. Şöyle bir kabı var. Çok kaliteli bir kap değil. Sanki kırılmaya çok müsait. Zaten bunlar genelde kırılıyor. Kullandım biliyorum zaten. Tekrardan aldım işte bayağı bir uzun ara sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ince, sedefli. Çok az ama. Bence arkadaşlar bronzerda böyle hafif bir ışıltının olması güzel ama ışıltı derken içindeki simden bahsetmiyorum. Bakın çok güzel bir sedefi var. Çok az ama. Çok az yani. Rengini de çok beğendim. Çok ideal buldum açıkçası. Çok orta ton natürel bir bronzer. Sunset Striptease. Evet. <laughs> İsmi de komikmiş. Evet. Arkadaşlar bunu da beğendim. Şu anda ilk intiba olarak gayet iyi. Fakat çok renk vermiyor yani. Çok kendini göstermiyor olabilir. Onu da söyleyeyim.
Sırayla gidelim. Kontür paleti var. Bunu daha önce de kullanmıştım. Bayağı bir de kullanmıştım arkadaşlar. Şurası bitmişti, şurası kalmıştı. Genelde zaten biz öyle kullanıyoruz. Ama ben artık bu pudrayı da kullanmaya başladım yani. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir baktığımızda renkler gayet güzel. Oldukça natürel bir seçim yapmışlar. Kontür tabii bana göre birazcık daha sarıda. Hani daha çok bronzer gibi arkadaşlar. Zaten bunları bilerek bu renk yapıyorlar. Hem bronzer olarak kullanmak isteyen de alsın diye, hem de kontür yapmak isteyen de bununla yapsın diye böyle yapıyorlar arkadaşlar. Herkese uysun diye aslında. Ve bunun kullanım işte alanını genişletiyor bu şekilde yaparak. Bana göre böyle. Benim düşüncem böyle bu renkleri seçmesinin. Kalıcılık konusunda bir şey diyemem. Bence arkadaşlar makyajın kalıcılığı spreyle falan arttırılır. Yani spreyi sıkarsanız hiç tutmayacak şey bile tutar. Öyle söyleyeyim. Ama sprey kullanmak istemeyen benim gibi insanlar da var. Onlar için aslında önemli bu konu. Onu da belirtmek isterim. Fena görünmüyor. Bakacağız sizinle zaten. Bu makyaj uygulamasını yapacağız. Wet n Wild'ın şöyle bir rengini aldım arkadaşlar. Çok beğendim bu rengi. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. Bakar mısınız renge? Bence sıra dışı güzel bir renk. Enteresan bir renk. Yani böyle kahve pembe gibi. Bunun rengi tabii bantı çıkartırken söküldü. Mellow Wine. Mellow Wine. Bu Coloricon serisinden yine arkadaşlar. Evet. Çin'de yapılmış bunlar. Rengini veriyor. Hani şu anda bakıyorum. Yani pekala kabul edilebilir bir şey. Bakacağız. Bu da bu şekilde. Bu arada şu anda gördükleriniz arkadaşlar, hiç makyaj yapmamış, daha önce makyaj yapmamış birinin alması gereken yeterli malzeme bu kadar yani. Onu söyleyebilirim. Zaten bizim makyaj konseptimiz de o olacak. Hemen bunun peşi sıra belki ikisini birden yayınlayabilirim. Bilmiyorum. Belki bunu daha sonra yayınlarım. Bakacağız. Evet, transition color'lar var burada. Bunlar geçiş ve gölgelendirme renkleri. Hadi şu tamam da şu bana fazla koyu geldi. Onun dışında şu üç renk birbirine çok yaklaşık buldum. Şu sedefli 1, 2, 3, 4, 5. Şunlar sedefli seri. Şunlar da mat seri. Bakın şu seri, şu renkler birbirine çok benziyor. Ama ben bunu neden aldım? Şuradaki renkler için aldım. Renkli olanlar. Ve şu iki renk aslında gayet güzel. Şu renkler, şu üçünü beğenmedim. Şu üç renk biraz çok benzer geldi bana. Onun dışında bakın şu kadarını şöyle ben beğendiğim için aldım. Onu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar buna da bakacağız. Ama şöyle merakınızı gidermek için yine buradan ben bir <laughs> sedefli tonu alıp şöyle bir göstermek istiyorum. Burada çok az bastırdım. Birazcık da alabilirim.
Evet arkadaşlar, gayet sedefini veriyor. Kendini gösteriyor. Bence kullanışlı bir far paleti. Zaten Wet n Wild'ın farlarını ben yanlış hatırlamıyorsam çok da hani kötü diyen pek görmedim. Eskiden beri herkesin kullandığı bir far paleti. Öğrencilerin falan çok kullandığı bir ürün. Gençlerin kullandığı bir marka. Şimdi highlighter'a bakalım. Highlighter şu şekilde. Wet n Wild Megaglo Hello Halo Blush Lighter demiş. I met someone. Okay. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. <laughs> Ah, açamadım. Çok korkuyorum. Bunların ambalajı çok çabuk kırılıyor arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle bakalım. İki tane rengi var. Yani Wet n Wild'ın highlighterlarını genelde beğenirler arkadaşlar. Şöyle şöyle iki tane rengi var. Ben bunun şeyi kare versiyonu vardı ya, bir tekli. Onu kullanmıştım. İki tane çok sevilen rengi bir araya getirmişler büyük ihtimalle. Bu da böyle. Bunu almak daha avantajlı geldi bana. Şunu gözümde falan da kullanırım. Bunu da gözümde kullanırım. Ben zaten highlighter'ı her yerde kullanıyorum. Bir de bu vücut için de güzel olabilir. Evet. Bu da bu şekilde. Son olarak da arkadaşlar şöyle bir ruj aldım. Bu rujun stili tabii ünlü markalarda gördük arkadaşlar. Ama bu tabii daha farklı. Wet n Wild falan yazıyor. Daha ince uzun. Ama biraz ona benzetmek istemişler sanki. Bu böyle bir renk. Bayağı da ruju ince. Rengi gayet hoşuma gitti. Bayağı bir kahverengi. Bakın şöyle mat kahve. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mat kahve bir renk. Bu ruj da bu şekilde. Bunun ismini hemen söyleyeyim. Evet, şu anda görüyorsunuz. Sandstorm. Sandstorm. Evet, kum fırtınasıymış rengi arkadaşlar. Bunun çok kuma benzer bir tarafı yok ama böyle pas rengi gibi. Pas rengi gibi bir renk arkadaşlar ama çok güzel bir pas rengi ya da böyle yumuşak kurumuş bir kan rengi diyebilirim. Kahveleşmiş. Bayağı güzel bir kahve tonu bu. Kesinlikle bu rengi öneriyorum. Dudaktaki performansına bakmadım ama renk olarak kesinlikle önerebileceğim bir renk olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, ürünler bu şekildeydi. Konsept makyaj uygulamalarını da yapacağım. O da yüklenmiş olacak bunu izlediğiniz zamanlarda. Tabii ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Bunlar almanız gereken temel ürünler. Yani şunu şöyle çok güzel bir makyaj çantası olur bunu şu şekilde. Bunu söyleyebilirim. Gayet de her ihtiyacınızı karşılar. Tabii kullanmasını bilene ben size kullanmasını da işte göstereceğim. Wet n Wild videosunda konsept makyaj uygulamaları kısmından izleyebileceksiniz arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Kanalı destekleyelim. Algoritmada kadın dayanışmasıyla hani böyle kendimiz, hani kadın kadının düşmanı olmasın. Emeğe emek veriyorum arkadaşlar. Aranızdan bazıları beğenmiyor bile. Hatta dislike atıyor. Hiç hoş değil. Ben burada emek veriyorum. Benden hoşlanmasanız bile dislike atma hakkınız bence pek yok yani. Onu söyleyebilirim. Yine de siz bilirsiniz. Yani bu haksızlık oluyor. O zaman hayatta haksızlık yapanların da yine haksızlıkla karşılaşmasını dilerim ki benim ne hissettiğimi o zaman anlasınlar arkadaşlar. Ben kimseye bir kötülüğüm dokunmuyor. Dislike atmanın hani kıskançlıktan, hasetlikten başka bir açıklaması olamaz. Onu da söyleyeceğim. Evet, beğenip abone olabilirsiniz isterseniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.